Burada da abi cello çalıyor. Şimdi bir şuraya oturacağım çünkü burada internet var. Bu arada şuradan şöyle geldim. Sabah böyle gitmiştik. Old Town'a girmiştik. Şimdi böyle gittik. Balerini gördük. Şurada. Böyle gidip böyle. Hostel bu tarafta. Yerime oturdular. Şimdi şuraya oturacağım. Sonra da bir nereye başka gezebilirim bu tarafta bakacağım. Sonra da diğer tarafa. Bu arada burada bir abi var. Acaba kim? Şimdi burada beşik buldum. Beşiğe bineceğim. Seviyoruz ya beşikleri. İnşallah kırmayız. Oo, bu çok alçak. Bayağı alçak. Vallahi niyeyse hoşuma gidiyor. Arkamda abi cello çalıyor. Şu sağ tarafta sabah gezdiğimiz Old Town. Şurada liman. Karadağ'dayım. Oh, hayat bana güzel. Bir de şu yat benim olsaydı. Tamam. Gecede değil, akşam böyle burası. Akşam değil mesela. Şu an saat 6. Akşam 6 ama Antalya'daki ya da Türkiye'deki saat 9 gibi. Hava bildiğin karanlık yani. Burada erken kararıyor demiştim daha önce. Bu arada daha demin orada otururken baktım şeyden de. Dedim ya sol tarafı da var. Sol tarafında öyle çok kayda değer bir yer görmedim. Var aslında da manzara. Ama şimdi akşam olduğu için pek belli olmuyor. O yüzden vazgeçtim oradan. Ne yapıyorsun kanka orada? Hı? Ne yapıyorsun? Harbiden benziyor Antalya'ya. Tam da Antalya'nın burasında böyle liman var. Çok benziyor. Kale için hemen şuraya kale içine benzettim ya Old Town'u. Hemen onun orada liman var yine. Aynı Antalya ya. Sıçan Adası bile var. <laughs> Şimdi otobüs istasyonuna gideceğim. Oradan yarın sabah için bilet alacağım Kotor'a. Sonra da marketten bir şeyler alıp hostele geçeceğim. Çünkü ellerim donuyor. Hava soğudu. Büyük bir de deniz kenarında olduğum için ekstra soğuk. Otobüs biletini alacağım. Oradan da Kotor'a, oradan da hostele geçeceğim. Burada Karadağ'ın PTT'si. Market kapalı ya. Sabah gelmiştim buraya. İdea Market.
Sabah şu yoldan gelmiştik. Şimdi böyle sahil kenarından geldik böyle. Otogara geldim. Sabah indim. Bus station diyor. Şimdi yarın sabah için Kotor'a bilet alacağım. Abi çıktım. Adam dedi ki açık mı? Adam dedi ki yarın al dedi. Yarın sabah gel al dedi. Herhalde Budva ile Kotor arası çok yakın ya. Çok fazla sefer var. Çok fazla yolcu var. Yani birazcık şehir içi otobüs gibi büyük ihtimalle. O yüzden adam dedi ki yarın gel al dedi. Ben de iyi tamam dedim. Yarın sabah 11 gibi gelirim buraya. Şimdi hostelden çıktım. Otogara gideceğim. Oradan Kotor'a. Karadağ musikisi devam ediyor otobüs istasyonunda. Bu arada fiyat 4 euro. Budva'dan Kotor'a 4 euro. Kotor'un da otogarı böyle. İndik, şimdi hostele gideceğim. Aslında buradayken direkt Podgorica'ya gitmek için bilet alacaktım da Podgorica'dan da çünkü Saraybosna'ya geçeceğim. Şimdiden alacaktım ama internet bulamadım. Hangi saati istediğimi söyleyemeyeceğim için şimdi hostele gideceğim. Bir duş alacağım. Sonra internetten bakacağım istediğim saate. Sonra gezerim. En sonunda yine buraya gelip biletimi alırım. Kotor böyle. Bayağı şu tarafta dağ var. Sağımızda da dağ var. Arkamızda da var. Dağların içinde bir şehir. Binalar böyle ilk başta. Bir günde burayı gezeceğiz. Bu arada hepsine bunların şöyle yüzüme çevireyim. Bunların hepsine bir gün yetiyor yani. Her birinde bir gün gezmeniz yeter. Öyle küçücük şehirler bunlar. Yürüyerek her gün bir gün. Her şehirde bir gün yetiyor. Hostele giderken böyle dağlar.
Etraf böyle. Bu ne lan? Burada bir şeyler var. Hostel böyle deniz kenarındaymış. Şurada bir şeyler var. Şimdi binalar böyle. Hostele geldik. Hostel Popo.
Hello.
Hello.
You're also checking in. You probably came with the same bus.
Hostel böyle. Burada kilitli şey var. Burada temizlik eşyaları. Burası benim yatak. Şurada bedroom var. Burası bayağı iyi. Şey de iyiydi. Sahibi de iyi. Bayağı etraf falan anlattı. Şimdi bir duş alacağım. Sonra gezeriz. Böyle saç kurutma makinesi bile var. Kaliteli. Burada lavabo. Şuralar banyo. 10 numara hostel ha. Tertemiz her yer. Gıcır gıcır. Şimdi çıktım hostelden. Duşumu aldım. Üstümü değiştirdim. Araştırmamı yaptım. Bu arada araştırma yaptım. Bayağı bir gezilecek yer var burada. Budva'dan da fazla. Podgorica'dan zaten güzel. Şuraya baksanıza zaten hostelden çıkar çıkmaz manzara böyle. Şimdi bayağı bir yer var gezmek için. Başlayacağız. Şimdi bu yoldan böyle gideceğiz. Hostel şurada kaldı. Şuradan şöyle çıktım. Bu yoldan böyle gideceğiz. Orada köprü var. Köprünün yanında Campana Tower diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Daha sonra şu daha ileriden buraya bir yere tırmanacağız ama bilmiyorum tam. Haritada işaretledim. İlk o Campana Tower'a gideceğiz. Daha sonra oradan içeri gireceğiz. Orada saat kulesi vesaire var. Bir de bir tane kilise var. Onları göreceğiz. Daha sonra yukarı çıkacağım. Dedim ilk başta kendimi yormayayım. İlk bu aşağıdakilere gideceğiz. Daha sonra yukarı çıkacağız. Burası da böyle. İlk başta bayağı güzel burası.
Bir de şu an hava 15 derece. Yani Budva'dan, Podgorica'dan, Belgrad'dan çok daha sıcak. Yine de ceketimi aldım. Dedim ne olur ne olmaz, şimdi akşama kadar gezeceğiz. Hadi bakalım devam.